Herkese Çok Gezen Team YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Köyceğiz'e bağlı çok güzel bir dere kenarında Yuvarlak Çay'dayız. Size burayı tanıtacağız. Hadi başlayalım.
Aa, donmadım. İnanamıyorum. Donmadım.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, burası Yuvarlak Çay. Sevgili arkadaşlar, Muğla Köyceğiz'e bağlı. Köyceğiz merkezden yaklaşık 20 dakikalık bir yolculukla ulaşabildiğiniz bir mekan. Mekan aynı zamanda bir kafe, restoran. Yeme içme imkanları var. Kahvaltı imkanları var. Biz Green Garden restorandayız. Yani Yeşil Bahçe restorandayız arkadaşlar. Oldukça Botanik Garden. Oldukça güzel bir mekan. Gerçekten. Denize girmek, daha doğrusu dereye girmek tesiste serbest. Çok güzel su havuzları oluşturulmuş. Burada
Ya babam yok. Kanka babam yok.
Tamam.
Ya.
Evet. Tıpkı Karadeniz'in yaylalarında olduğu gibi burada da salıncak sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, son olarak size kahvaltıdan da bahsetmek isteriz. Genelde yediklerimizi pek çekmiyoruz ama sırf hani kahvaltısını merak edersiniz diye çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar Serpmeköy kahvaltısı da var. Kişi başı 45 lira. Evet. Evet, mekanda localar var sevgili arkadaşlar. Bu localara oturup bu localarda yemek yiyorsunuz veya kahvaltı yapıyorsunuz. Bu bilgiyi de verelim. Fiyatlara gelince fiyatlar kahvaltının 45 lira olduğunu söylemiştim. Onun dışında diğer fiyatlar da çok anormal, pahalı veya aşırı yüksek değil. Normal. Mekan oldukça güzel. Fiyatları da buna göre tabii ki şüphesiz. Herkese Çok Gezen Team YouTube kanalından merhaba. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Bakalım neler bizleri bekliyor. Hep beraber izleyelim. Evet. Bu tesiste dereye girebileceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Dolayısıyla deniz malzemelerinizle gelebilirsiniz ve derenin soğuk sularına kendinizi atabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Tesis gayet güzel. Kabin var. Deniz kıyafetlerinizi giymeniz için. Temiz bir tesis. Aile tesisi. Dolayısıyla biz memnun kaldık. Otoparkı da var. Hava da çok sıcak. Siz de gelirseniz memnun kalacağınızı düşünüyoruz. Burası KÖYCEĞİZ yolu üzerinde. KÖYCEĞİZ merkezi geçiyorsunuz. 2 kilometre sonra sola dönüyorsunuz. Yaklaşık bir 15 dakikalık tırmanma şeridinin ardından bu dere kenarına ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Hepinize burayı tavsiye etmiş olalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.